Hava yine soğudu. Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Oo, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Kral abi.
Efendim.
Nasılsın abi?
İyi değilim, bilgisayarım bozuldu. Ne oldu ki?
Bilgisayarı mı bozuldu?
Evet.
Bilgisayarcı çağır yapsın abi.
Hallederiz.
İyi tamam abi. Oo, hayırdır abi? Tatlı.
Sağ olsun Hasan Bey'in kesesine bereket.
He, Hasan mı getirdi?
Evet.
Eren Birlik Hasan'dan Kral abime. Kral abi. Harbiden tatlılar da harbiden tatlı gibi duruyorlar.
Kesesine bereket.
Benden de kesesine bereket.
Afiyet olsun.
Bu ne? Bayburt'un kralı. Maşallah subhanallah.
Ne demek?
Hasan Bey gerçekten tatlılar 10 numara. Eren Birliği'nin değil mi bu ürünler?
Evet.
Size ait yani.
Evet.
Evet işte bizim Bayburt'umuzun insanı böyle. Ramazan akşamlarında özellikle paylaşmayı seviyoruz. Yani Bayburt'ta olmak da bir ayrıcalık. Tabi bu arada Erzurumlu arkadaş var. O küsüp darılmasın bize.
Yok, estağfurullah.
Memleket bizim.
Her taraf Bayburt.
Öyle. Erda!
Efendim canım.
Nasılsın?
İyiyim.
Senden ne zaman tatlı gelecek kral abime?
Kral istediği dakika gelir.
Gelir değil mi?
Yeter krala kurban olsun. Kralı biz yeni tanımıyoruz.
Yeni, eskiden mi tanırsan?
Tabii.
Tanıdığın güne lanet olmasın seninle.
Hayır, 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 lütfen.
He, seniz meyme.
Yanlış konuşuyorsun. Krala öyle bir kelime söylememen lazım.
Ben söylerim.
Hayır, söyleyemezsin.
Ben söylerim sadece.
Kral,
Ben haşa benlikten Allah'a sınırım. Biz diyelim.
ben kralı,
Ben kelimesini ben pek sevmediğim için biz falan filan.
hayır ben kralı nereden baksan aşağı yukarı 30 sene oldu mu kral?
Oldu.
30 senedir tanımam. Ben 30 senedir
O zaman senden de bir şey olmaz. Hiç kusura kalma. Ben tatlılara bakacağım ve biraz sonra da tadına bakacağım.
sen zaten orada tatlıları yemenin peşindesin sen zaten.
Kral abi. Aynen öyle, tatları yemenin peşindeyim.
Tabii.
Gördüm aklım gitti.
Orada gördüm fıstık sarmayı
Hiç
Ya yesin afiyet
ya.
böyle tatlı mı olur?
olsun.
Fıstık sarmayı gördüm.
Antep tatlısı falan filan meşhur olmuş ama bizim Eren Birliği'nin tatlısının görünümü yeter. Evet, evet.
He, sen orada. Fıstık sarmayı gördüm orada.
Şuraya bak ya. Nefsim kabardı, nefsim. Kral abi.
Tabii.
Ya hayırlı akşamlar, şurada bir işim var. Allah rızası için ya.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tamam, adama teşekkür et tatlısından dolayı, tamam mı?
Tamam abi, bir şey demedim ya.
Adam dur şimdi şu anda meşgul.
Meymenet. Teşekkür ederiz Hasan Bey.
Bilgisayarıyla.
Afiyet olsun.
Elinize kolunuza sağlık. Kesenize de bereket.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kral abi.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Meymenet.